Ne oldu paşam? Arkadaşlar kobranın ayağı şişmiş. Tamam, ne oldu belli. Koç vurmuş buna. Ya da teke vurdu yani. Babam koyunları, keçileri buraya salmış. Ya koç vurdu buna ya da teke vurdu. Başka bir açıklaması yok yani. Yani ya koç vurdu ya da teke vurdu. Şimdi mambada çünkü gram bir kan, herhangi bir şey, kafada mafada hiçbir şey yok. Bunda da öyle bir boğuşma izi yok. Ya teke vurdu ya da koç vurdu. Bir şeyler oldu yani.
Koçla tekke bağlı duruyor. Koçu tekkeyi salmadılar. Zincire dolaşmış olabilir ayağı.
Zincire dolaştı. Koyun da vurmuş olabilir. Yavrularını koruyacağım diye.
Yavrularını salmıyorum ben oraya.
Çünkü boğuşma izi yok.
Tamam da o zincire mincire dolaştı o zaman ayağı.
Zincire dolaşmış olabilir. Sen mi yaptın lan? Ya bu yapsa bunda bir şey olur ya. Bunda hiçbir şey yok. Bu başka bir şey var. Zincir mi ters dolandı da birden asıldı. Topallama durumu oldu ya. Yukarıda da bir şey yok. Tek nazar değdi işte. Vallahi nazardan başka bir şey değil. Ne yapalım yani? Çekim mi yapmayalım? Göstermeyelim mi hayvanları? Ben çözemedim ki ya. Nazardan başka bir şey değil. Ne oluyor oğlum sana? Nazardan başka bir şey değil. Gez bakalım azıcık. Ben nazara inanırım arkadaşlar. %1 milyon yani bir şey oluyor böyle durduk yere. Nazardan başka bir şey değil ya. Ben nazara inanıyorum. Yani durduk yere hiçbir şey yokken hayvanlara bir şey oluyor ya. Gel. Yavaş oğlum yavaş. Bir maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Gerçekten ben de böyle izlediğim kanallarda, izlediğim yerlerde sürekli maşallah derim yani. Yani sizden ricam bir maşallahı çok görmeyin. Böyle beğendiğiniz bir hayvan olur, bir şey olur. İzlerken bir maşallah demeyi esirgemeyin yani. Dur. Dur oğlum.
İki tane yukarıda kaldı. Birisi yeni uçmayı öğrenen yavru. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11. Tamam, bir tane, iki tane yumurtada yatıyor. 12, 13, iki tane de yavru var. 15. Bir tane de yeni çıkan yavru var. 16 de. Şu anda nüfusumuz, güvercin nüfusumuz biraz arttı. Maşallahınızı esirgemeyin. Oğlum ne var ne var? Dur 2 dakika ya. 2 dakika dur ya. 2 dakika dur ya. Şuradan biraz ot yolayım atayım. Ya şimdi babam da diyor ki <laughs> Karonga bakın. Koç bağlı diyor. Teke bağlı diyor içeride. Ben de diyor kuzular da yoktu diyor. Hadi dişiler, koyunlar, keçiler yavrularını korumak için vurdu desem yavrular da kapalıydı diyor. Ben öyle saldım diyor. Bakın kaz liderliği kaptırdı. Yavaş oğlum dur. Kim oğlum o? Karong biraz kilo aldı arkadaşlar. Karong'un yuvasını hala değiştiremedim ya. Bu aralar biraz sıkışayım arkadaşlar. YouTube'da izlenmeler de düştü. YouTube'dan da öyle bir çok gelir gelmiyor, bir şey olmuyor yani. Oğlum. Kim oğlum? Aferin benim oğlum. Aferin benim oğluma be. Otur. Otur oğlum. Biraz Karong'u izleteyim size. Karong Paşa'nın bekçiliği çok iyi arkadaşlar. Yani ben beğeniyorum. Karong Paşa'yı biraz göstereyim size. Aferin benim oğluma gel. Gel oğlum benim. Gel paşam benim gel. Karonga yazın şurayı yapmıştım. Altı toprak dolmuştu. Şimdi onun altını boşaltacağım tekrardan. Sineklerden korunması için buna bir yuva yapacağım. Tahta yuvayı yenileyemedik. Oğlum. Karong'un böyle durduğuna bakmayın arkadaşlar. Karong'un böyle kulakları falan alınmış olsa çok kıyıcı bir tipi var yani. <laughs> Karong'a golden muamelesi yapan arkadaşlar var. Yani golden veya av köpeği değil, Karong çoban köpeği.
Babası kangala yakın, anası da böyle malaklı. Çoban köpeği melezi bir. Bunlar da cinsiyeti belli olmaya başladı arkadaşlar. Muhtemelen eş tuttular. Yavrular uçmayı öğrenen yavrular. Biri dişi biri erkek bunların. Kur çeken erkek. Diğeri de %80 %90 dişi. O da biraz daha olgunlaşsın. Psikopat Joker orada. Yavruya bakın, hala babası besliyor. Ulan eşek kadar oldun lan sen. Bakın su içiriyor. Sen güvercinleri yedin. En sonunda birazcık şey yaptı da böyle alıştı da. Şey yapmıyor. Siz söyleyin. Yemiyor. Şu mesela yumurtaya kovalıyor arkadaşlar. Buna bizde yumurtaya kovalıyor derler. Bakın erkek olan dişiyi sürekli kovalar. Bizim şeyde burada yumurtaya kovalıyor derler. Dur. Çok kıskançsın Joker ya. Çok kıskançsın ya. Bakın burada yavru vardı. İkisi arkaya kaçtı. Onu göstereyim size. Burada dişimizin yumurtası var. Burada da iki tane yavrusu var. Bakın bu yavrular, hani ben güvercinleri koyulaştırmaya çalışıyordum ya. Şu anda en koyu şeyler. Bir de bunlar da çok güzel, böyle birazcık çapar. Koyuluk bakımından. Diğerlerinden daha koyu. Bakın kuyrukları falan daha siyahlı. Bunların altından da koyu rengi yakalayacağız inşallah. Şunları göstereyim size. Şurada bir tane bıdık var. Onu göstereyim size. Bana saldırıyor. Bunun bileziğini taktık. Turuncu bilezik taktım buna. Ya bunların aslında sıcak ilk yumurtayı yapıyor. Ben altından almıyorum. Keşke alsam. İlk yumurtayı yaptıktan sonra altından alacağım. Ki ikinci yumurtayı yaptığımda altına diğer yumurtayı süreyim. Çünkü herhalde sıcak ya. Yatıyor matıyor bir şey oluyor. Cılk oluyor yumurta. Şimdi şurada bir yumurtada yatan var. Şunun altına da yumurta kaydırdım. Şunun altına da bir yumurta kaydırdım. Bilmiyorum çıkacak mı? Joker'i göstereyim sizlere. Joker bir yerinde dur tatlışkom. Dur azıcık. Azıcık dur burada.
Oğlum dursan bir dakika. Arkadaşlar bu nasıl bir köpektir ya? Ya bunu ben Joker'i aldığıma pişman oldum ya. Gerçekten Joker buraya uygun değilmiş. Yani Joker'i aldığıma pişman oldum. Gerçekten. Joker çiftlikte bakılacak bir köpek değilmiş. Joker'i aldığıma pişman oldum. Gerçekten yani geçen kobranın ağzından kurtardım. Yani yerinde durmuyor. Tam bir fırlama. Güvercinlere falan saldırdı. Şimdi ben konuşuyorum ya, şov yapıyor. Onu salacağım birazdan. Şu güvercinler yemini yesin. Salacağım. Burada Angel'la birlikte oynasın biraz. Ya tam psikopat çıktı Joker ya. Joker'e uyum sağ... Ya ben Joker'in bu kadar küçük olacağını tahmin etmiyordum. Yani Joker çok küçük kaldı. Yani tamam babasını gördüm ben. Babası Joker'in ikisi gibiydi. Daha büyüyecek mi bu bilmiyorum. Annesi biraz küçüktü. Annesine mi çekti artık? Gerçi babası 7 yaşında. 7 yaşında mıydı? 5 yaşında mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam. Biraz yaşlıydı yani. Anasına çekti herhalde. Anası biraz küçüktü Joker'in. Joker şey oldu yani. Ev köpeği gibi bir şey oldu. Ben Angel kadar olur diye tahmin ediyordum. Babasının boyu falan Angel'a yakın. Şimdi o zaman salacağım buraya. Şimdi yani bir diş darbesinde şey yapıyor. Hiç durmuyor. Yerinde durmuyor. Bir de kemik almaya çalışıyor kobranın ağzından. Nasıl bir psikopatsa. Ulan Joker. Şimdi <clears throat> şu güvercinlerin bir yemlerini şey yapayım. Gel hadi gel salayım seni gel. Yarım saat sonra salacaktım da. Videodayken salayım. Dur. Videodayken salayım. <laughs> Şimdi ya Joker'i niye salmıyorsun diye tepki gösterecekler. Ya salıyorum arkadaşlar normalde. Ben her şeyi videoyu çekemiyorum yani. Ne oldu? <laughs> Eşek sıpası ya. Bak şimdi buradan durmak istemiyor. Oraya geçmek istiyor. Ulan Kobra'yı getireyim. Angel'ın dibinden ayrılmazsın. Kobra beni ısırsın, beni cezalandırsın diye Angel'ın dibinden ayrılmazsın. Lan buğdayları yeme. Yani Angel bomboş duruyor oğlum orada, git oyna. Yok olur mu? Kobra gelsin. Kobra Angel'la ilgilensin. Ben Angel'ın başında böyle durayım ki Kobra kıskansın, bana saldırsın. Heh. Şimdi Angel'la oynasana. Yok olur mu?
İlla birisi Angel'la göz dikecek. Ondan sonra ben Angel'ı sahipleneceğim. Heh. Ondan sonra ben Angel'ı sahipleneceğim. Şimdi sahiplenir miyim? Yok, sahiplenmem. Şimdi boşta geziyorum. Angel'ın da etrafında hiçbir şey yok. Ama Kobra'yı ben salayım. <laughs> Nasıl koşuyor? Kobra'yı ben salayım. Angel'a biraz ilgi duysun. Aha tamam. Joker efendi Angel'ın dibinden ayrılmaz. Yapışır Angel'a. Yapışır. Kazırsın. Spatula ile kazırsın anca çıkartırsın yani. Hadi oyna şimdi Angel'a. Oyna. Oyna Angel'la. Küçük kaldı Joker ya. Bu kadar beklemiyordum ben Joker'i. Neyse arkadaşlar ben <laughs> ulan bir kızın gönlünü alamadım ben. Şey yapayım. Keçilere bakacağım da. Kobra'nın durumunu göstermek istedim sizlere ya. Ya zincir sıkıştı ya da işte keçi mi vurdu? Ne vurdu bilmiyorum. Ben birlikte boğuştular sandım. Mamba ayağa daldı diye tahmin ettim ama boğuş yok. Hiçbir iz yok. Boğuş olduğunu sanmıyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.